Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem e, Bedir Savaşı'nda e, müşrikler çok büyük bir hezimete uğradılar. E, birçoğunu Ebu Cehil başta olmak üzere birçoğunu geberttiler. Übey ibn Halef sonra orada savaş meydanından ayrıldıktan sonra geberdi. Ki Resulullah Efendimizin öldürdüğü tek kafirdir. Efendimiz Aleyhisselam savaşta öldürdü. O da orada öldürmedi. Orada ölmedi yani. Orada gebermedi. Ona işte kılıcıyla bir dokundu, böyle bir çizdi burayı. O gitti birkaç gün sonra o yarayla geberdi. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in öldürdüğü tek, yani peygamber adam öldürmez. Savaşta en önce öldürüyor, savaşıyordu. En önde kendi savaşıyordu. Ama hiç kimse öldürmemiştir Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü alemin rahmeti olarak gelmiştir. Savaşıyordu, alt ediyordu, itikliyordu. Onları işte savuşturuyordu, icabında yaralıyordu belki ama hiç sadece Übey ibn Halef öldürmüştür Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Orada esir alınanların içinde amcası İbn Abbas da vardı. Radıyallahu teala anhu. Sonra dediler ki yani sahabe arasında istişare yapıyorlar. Ya Resulallah biz ne yapalım yani? Ne emir buyurursunuz? Yani bu esirleri salalım mı, öldürelim mi? Hazreti Ömer'e kalsan hemen öldürelim diyor radıyallahu teala. Ebu Bekir Sıddık'a sorsa mübarek ya işte bunlar da biraz menfaat elde ederiz falan gibi. O mübarek de çok naif bir sahabe radıyallahu teala anhüm. Efendimiz Aleyhisselam işte istişare sonucunda zenginlerde fidye alınsın, para alınsın. Onların ilim bileni yani okumuş olanları da onların işte Müslümanlara üç beş yıl ne kadar zamansa işte onlara ilim öğretsinler, okuma yazmayı öğretsinler. Onlara da fidye olarak o öğrettikleri sayılsın, onları da öyle serbest bırakalım dediler. Ve böyle anlaşmaya karar kılındı. Ama Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki İbn Abbas'a sen iki kat vereceksin. Çünkü sen benim amcamsın ve bir de beni beni öldürmek için geliyorsun yani. Amcanım, ben, ben, ben peygamberim, sen benim amcamsın ve beni öldürmek için geliyorsun. Sen dedi iki kat fidye vereceksin dedi. Amcası İbn Abbas'a. Radıyallahu teala anhüm. O da işte biraz kendini acındırarak sen bu yaşta amcanı dilenci mi yapmak istiyorsun? Ben nereden bulurum o kadar parayı? Yani bu adama diyelim işte normal kafirlere yüz bin lira dediysen ben niye iki yüz bin lirayı nereden bulurum? Ben dedi dilencilik mi yapayım bu saatten sonra amcanı dedi, ne duruma sokuyorsun falan dedi. Efendimiz Aleyhisselam buyurdu ki yo dedi. E senin dedi hanımınla dedi hani filan yere gömdüğünüz o bir küp dolusu altın var dedi. Ona, ona ne oldu dedi. Sen dedi nereden biliyorsun dedi Resulullah Efendimiz. Benim Rabbim bana söyledi dedi. Hemen orada iman etti. Bak iman etti. İman etti. Allah Celle Celaluhu haber verdi, iman etti. Ondan sonra da Efendimiz Aleyhisselam onu Müslüman oldu. Gitti orada malını mülkünü aldı geldi. E, hicret etti. Efendimiz Aleyhisselam'la beraber yaşadılar. Burada da